Mesela burada birkaç maaşınızla bir araba, güzel bir araba sahip olabilirsiniz. Yıllarca çalışmanız gerekmiyor.
Özellikle sizin hayatınızı, yaşam biçiminizi çekmek üzere geldik buraya.
Ve Bulgaristan'ın en güzel şehirlerinden biri olan, ben kısaca diyorum ki Bela Varna, hoş geldiniz. İnanır mısınız? Geriye canım gitmek istemiyor. Niye? Buradaki sosyal yaşam, buradaki hayat çok rahat.
Diyelim.
Şöyle kolay, e, diyelim ki Türkiye'de emeklisiniz ve burada bir ev kiralarsanız eğer, gerisi zaten bir evrak işine kalıyor. Bulgaristan'da iki şey var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bulgaristan'da bir, korku yok. İkisi utanma. Ee, benim burada herhangi bir zorluk çektiğim söylenemez. Çünkü algılama konusunda, anlama konusunda, karşı tarafla iletişim konusunda hiçbir zorluk yaşamadım. O yüzden
Abi buradaki asgari ücretin kaç lira olduğunu biliyor musun?
aşağı yukarı bin ile bin beş yüz lira arasında bir şey. Yani güzel bir ülke, son derece kültürlerine bağlı bir ülke.
Bir... Evet.
Burada Türkler var, Romanlar var. Burada kiralar aşağı yukarı kira oranları Türkiye ile neredeyse aynı aynı. Benim kiram altı yüz lira. İki yıldan beri de aynı kira ödüyorum. Bir artış da söz konusu değil, hala değil.
Karşılığında söylerseniz.
Türkçe karşılığı on iki bin lira aşağı yukarı.
Tamam.
Bulgaristan hükümetine, Bulgaristan ülkesine çok çok teşekkür ederim. Bu güzel ülkelerinde bizi barındırdıkları için, bize burada yaşama izni verdikleri için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Mesela örnek vereyim, bir artı birler yüz bin eurodan başlıyor yukarıya. Ama buradaki köylerin biçimleri de çok güzel. Çoğu çok temiz ve bahçeli nizamda. Birbirine son derece saygılı ama kuralları ihlal ettiğinizde son derece tepki verebiliyorlar. Yolun üstünde trafiğin akışı olduğu yerde bariyer, orta bariyer yoktur ama karşıdan karşıya kimseyi geçtiğini göremezsiniz. Kimse kimseyi rahatsız etmez, kimse kimseyi taciz etmez. Herkes istediği şekilde dolaşabilir. Ben ama burada aşağı yukarı bir yıldan beri burada devamlı oturum kartına sahibim. Tadını çıkarıyorum hayatın. Çok rahat bir hayat çünkü burada var. Son nokta, altını çizerek söylüyorum. Buradan canım gitmek istemiyor.
Çarnomore'ye yani Karadeniz'e inen bir cadde burası. Bu caddeye geldik. Buradan aşağıya deniz kenarına ineceğiz. Bir orasını da göstermek istiyoruz. Sonrasında da geriye döneceğiz. Parkın güzel bir gölgesinde oturup İrfan abiyle Bulgaristan, yine Bulgaristan'daki hayat, yaşam biçimi, bununla ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bakalım. Umarım güzel olur. Burada evet, tekrardan merhabalar. Ee, şimdi bir parkın içerisinde, parkın ismini açıkçası internetten baktık, aradık. Şu şekilde yazıyor: Morski Park. Türkçesiyle deniz bahçesi anlamına gelen bir park yeriymiş. Burası Varna'nın en büyük parkı durumunda olan bir yer. Ben de burayı Kısacası İrfan abiyle söyleşi yapmak, röportaj yapmak anlamında en uygun olan yer olarak kabul ettiğimiz için burada oturduk. Onu yolun karşı tarafına oturttum. Ben de diğer bir karşı tarafına oturdum. Onunla söyleşimize başlayacağız. Ee, kameramı çevireyim. İrfan abiyi de görün. İrfan abinin durumu da bu şekilde. İrfan abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Varna, Beyaz Varna, Yeşil Varna ve Bulgaristan'ın en güzel şehirlerinden biri olan, ben kısaca diyorum ki Bela Varna. Hoş geldiniz. Ben İrfan Çınar, evet, Çanakkale Biga'dan. Ee, Biga'da Biga Pomaklar Derneği Başkanıyım. Ee, kamu kurumundan emekliyim. Bir oğlum var. Varna Teknik Üniversitesi'ne yazıldı. Burada okuyor. Oğlum üç yıldan beri burada. Ben de son bir buçuk yıldan beri buradayım. Aşağı yukarı bir buçuk yıl oldu. iki bin yirmi beşin, iki bin yirmi dördün pardon çok özür dilerim. Ocak ayında geldim. Hala da buradayım. En güzel yerlerden biri burası. Burada sağdan soldan geçen insanları görüyorsunuz. Burası insanların nefes alabildiği, yeşilliklerle dolu ve insanların özgürce dolaşabildiği bir yer. Özgürce niye diyorum? Dikkatinizi çekmiştir belki de. Gecenin bir yarısında, gece kaç diyelim on bir veya daha geç, gece on iki, bir, iki, kadınlar tek başına burada rahatlıkla dolaşabildikleri. Bulgaristan'da iki şey var. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bulgaristan'da bir, korku yok. İkisi utanma yok. Hadi utanma bu özgüvenden kaynaklanan bir şey ama burada olayların yaşanmaması, yani bir çocuk istismarı, kadın istismarı olan yaşanmaması, böyle bir şey bilmediklerine dolayı o yüzden herkes burada özgüvenli, rahatlıkla, güvenli bir şekilde dolaşabilmektir. Yani olabilecek herhangi bir şey akıllarına gelmiyor. Neden? Çünkü böyle bir şey yaşanmıyor. Televizyonda duyamazsınız. Sokak ortasında herhangi bir yerde bir şey kolay kolay göremezsiniz. O yüzden burada insanlar çok rahat bir şekilde dolaşabiliyorlar.
Şöyle diyelim mi abi? İnsanların istekleri dışında hiçbir şey gerçekleşemez. Doğru mu?
Aynen öyle. Çok doğru bir söz. Ee, insanlar özgürce burada ne düşünüyorlarsa uygulayabiliyorlar.
Ama istekleri kapsamında.
Gezebiliyorlar. Tabii canım, herkes kendi çapında.
İstemedikleri hiçbir şey olamaz.
Kimse kimseyi rahatsız etmez. Kimse kimseyi taciz etmez. Herkes istediği şekilde dolaşabilir. Ama son derecede karşı tarafa da saygılılar. Son derecede birbirlerinin haklarına riayet etmektedirler. Ben burada aşağı yukarı bir yıldan beri burada devamlı oturum kartına sahibim. Biricik oğlum var. Burada üniversiteye başladı iki yıl önce. Ee, o geldi. Arkasından ben de geldim. Çünkü dedim bir oğlum var. O neredeyse biz de orada olalım. Burada yerleştim. Ee, ilk birkaç ay içinde boşta gezdim. Canım sıkıldı. Bir iş tuttum burada. Çalışmaya başladım. Çünkü buradaki sosyal yaşama rahatlıkla uyum sağlayabilmek için bir gelir gerekiyor. Türkiye'den bir gelirim var ama buradan da bir gelirim olsun. Hem zamanı değerlendirmek hem gelir sahibi olmak için hem çalışıyorum burada. Boş kaldığımda işte böyle etrafı geziyorum. Tadını çıkarıyorum hayatın. Çok rahat bir hayat çünkü burada var.
Şöyle söyleyeyim. Ee, insan kapı dışına çıkmadan dışarısının nasıl olduğunu bilemiyor. Aynı şey yani biz evin içinden dışarısını görmeden, bakmadan göremediğimiz gibi Türkiye dışına da çıkmadan da dışarıdaki hayatları bilmemiz mümkün değil. Bu doğal bir şeydir. Ne zaman ki dışarıya çıktığımız zaman, buradaki hayatla iç içine girdiğimiz zaman bunu çok güzel birebir yaşıyoruz. Burada rahat bir hayat var. Burada insanlarda stres yok. <laughs> Göreceksiniz burada insanlar relax bir şekilde hareket ediyorlar. Birbirine saygılı, birbirine konuşurken, yolda yürürken, trafikte, alışverişte, her yerde. Hayatın akışı içinde her yerde birbirine son derece kurallara bağlı insanlar burada var. E biz de tabii ki bunlara uyum sağlıyoruz. Uyum sağlayamayız, zaten yaşayamayız. Hiçbir sorun yok. O yüzden e, Bulgaristan gerçekten çok güzel bir yer. Yaşanılabilir bir yer. Tavsiye ederim. İmkanı olanlar varsa, özellikle de Varna'yı, Beyaz Varna diyorum. Mutlaka e, görülmesi gereken bir yer, gezilmesi gereken yer. Varna'nın neleri var? Limanı var. Çok büyük bir limanı var. Liman kenti. Aynı zamanda sanayi şehri. Aynı zamanda turizm. Biraz sonra göreceğimiz gibi yani altın kum, kaba kum gibi yerler var. Yani Antalya'nın kemerini düşünün. Burada da Varna'nın altın kum denilen yeri göreceksiniz. Aşağı yukarı birebir eşittir. Yüzlerce otel var. Yüzlerce, binlerce turist akını var. Gerçekten Varna son derece müthiş bir yer, güzel bir yer. Tavsiye ediyorum. Başka ne diyebilirim? İnanır mısınız? Geriye canım gitmek istemiyor. Niye? Buradaki sosyal yaşam, buradaki hayat çok rahat. Nasıl söyleyeyim? Her şey kurallara bağlı ve herkes bu kurallara son derece uymaktadır, riayet etmektedir. İnsan niye gitsin ki? İnsanların konuşmasına bile bu yansıyor. Relax bir şekilde, <laughs> rahat bir şekilde. Evet, nasıl diyebilirim başka, nasıl anlatabilirim ben de bilmiyorum. Ama son nokta altını çizerek söylüyorum. Buradan canım gitmek istemiyor. Evet, aynen öyle.
Gitmek istemiyorum. Peki Bulgaristan'a dair böyle buradaki işte bu yaşam biçimine dair farklı söyleyebileceğiniz şeyler var mı abi?
Ne söyleyebilirim başka? İnsanlar burada çok daha farklı. Bizdeki yine Türkiye'ye göre daha farklı anlayışa sahipler. Mesela burada iki, iki şey var. Mesela e, bizdeki Türkiye'deki apartman kapılarında dış kapı açma kolu burada vardır. Türkiye'de yoktur bu. Burada kapı kolay kolay kilitlenmez. Ha bazı e, olaylar olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Aynı öyle ama son derece az. E, kapıyı kilitlemeyiz. Ana kapı da kolay kolay kilitlenmez. Dış iç kapıda, daire kapılarında içeriden de dışarıdan da açma kolu vardır. Onu söyleyebilirim. Bu çok farklı, acayip geldi. İnsanlar burada özgürce e, alışveriş yapabilmektedir. Nasıl söyleyeyim? Bu hangi açıdan söyleyeyim? Onun hemen ayrıntısına gireyim. Mesela burada birkaç maaşınızla bir araba, güzel bir araba sahip olabilirsiniz. Yıllarca çalışmanız gerekmiyor. Mesela birkaç maaşınızla tatile gidebilirsiniz herhangi bir yere. Mesela başka ne yapabilirsiniz? Burada Avrupa'nın her yerinde ticaret yapabilirsiniz. O özgürlüğe sahipsiniz.
Yani böyle bu detaylı ayrıntılar böyle gözüme ilk çarpanlardan birkaçı bunlar. Evet.
Peki İrfan abi, Türkiye'den gelmiş birisisiniz.
Evet.
Ee, tabii Bulgaristan evet bize yakın bir ülke ama mutlaka sonuçta bir kültür farklılığı söz konusu.
Tabii ki.
İnanç farklılığı söz konusu.
Evet.
Bununla ilgili herhangi bir zorluk, bir sorun yaşıyor musunuz buralarda?
Evet. Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye ve Bulgaristan iki komşu ülke ve bizim Avrupa'ya açılan sınır kapımız. Gerçekten. Buyurun geçebilirsiniz. Може, давайте, nema problem. Давайте. Devişten. Şimdi e, nasıl anlatayım? Türkiye'nin dediğim gibi Bulgaristan bir komşusu. Ee, dışarıya açılan ilk kapımız o şekilde diyebilirim. Avrupa'ya bağlı bir ülke olduğu için Bulgaristan'dan sonrası Avrupa'ya her tarafını özgürce hareket etme, e, piyasaya e, mal sürüp ticaret yapabilme hakkına sahip burası. O yüzden yani Türkiye için buraya oturum izni veya vatandaşlık alma konusunda önemli bir yer. Ve bu imkanları Bulgaristan her şekilde sağlıyor.
Peki kolay mı abi, öyle diyelim.
Şöyle kolay, e, diyelim ki Türkiye'de emeklisiniz ve burada bir ev kiralarsanız eğer, gerisi zaten bir evrak işine kalıyor. O yüzden, o yüzden yani kolay. İkincisi üç yüz bin euroya kadar bir burada mülk sahibi olursanız yine alabilirsiniz. Üçüncüsü buradan e, şirket kurup iş yeri açabilirsiniz. Yine buna hakkına sahipsiniz. Yani bu üç yolla herhangi birini hangisi uygunsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerçekleştirebilirsiniz burada.
Buradaki yaşama ortak olabilirsiniz diyorsun.
Kesinlikle olabilirsiniz. Ve inan ki bu yaşama ortak olanlar asla pişman olmuyor. Çok güzel bir yer. Daha nasıl anlatayım bilemiyorum.
Tek, tekrar tekrar vurguluyorsunuz. Muhtemelen buradaki hayatınızdan çok memnunsunuz.
Çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Hem Bulgaristan'a hem Türkiye'ye. Her ülkeyi de çok seviyorum. Tabii ki ana vatanım. Benim geniş bir ülkemiz var. Ama bu da komşumuz. İnsanın kapı komşusu neyse gerçekten de kendi insan o şekilde hissediyor. Ve güzel bir komşumuz var. Bulgaristan'a çok teşekkür ediyoruz. Biz Türkiye'de Pomakız. Pomakça bir dilimiz var. Ve Bulgarca'nın, Pomakça'da Bulgarca'nın köklü eski dilidir. İlk dilidir. Öyle söyleyebilirim. Yani e, Pomakça Bulgarca'nın gelişmemiş hali. Yani atalarımızın geldiği yüz kırk yıl önceki geldiği hal gibi durmaktadır. O haliyle durmaktadır. E, tabii Bulgaristan güne güne sosyal yaşam içinde e, dili de değişiyor, kültürel bakışları da değişiyor, her değiş, şey değişiyor. Sıkıntı.
İzviniye.
O yüzden e, benim burada herhangi bir zorluk çektiğim söylenemez. Çünkü algılama konusunda, anlama konusunda, karşı tarafla iletişim konusunda hiçbir zorluk yaşamadım. O yüzden kültür farklı da olsa biz bunu daha altyapımız olduğu için bir zorluk yaşamadım. Evet.
Çok güzel. Yani burada farklı bir kültürden olmak asla e, herhangi bir zorluğu getirmiyor.
Kesinlikle. Zaten burada insanlar son derece birbirine saygılı olduğu için size bunu e, konuşmadığınız sürece veya e, kendinizi ifade etmekte Zorlanmadığı sürece bunu zaten hissetmiyorsunuz. Ama konuşmaya çalıştığınız zaman bir şeyi anla karşılıklı narazbirim dediği zaman anlaşamıyor.
Abi video...
Ha o konuda da ya yardım alıyorsunuz ya da telefonlar artık internet var, teknoloji var. Oradan yardım alıp istediğimizi dile getirebiliyoruz artık.
Abi izleyicilerimiz merak edebilir. Kaç lira kiralar burada, kaç liraya oturuyorsunuz, nasıl oturuyorsunuz?
Evet, ekonomik açıdan.
Bununla ilgili de biraz bahsederseniz sevinirim.
Tabii ki. Tabii ki. Burada kiralar aşağı yukarı kira oranları Türkiye'yle neredeyse aynı aynı. Benim kiram altı yüz lira. İki yıldan beri de aynı kira ödüyorum. Bir artış da söz konusu değil. Hala değil.
altı yüz levanın Türkçe karşılığını da söylerseniz.
Türkçe karşılığı on iki bin lira aşağı yukarı.
Tamam.
Evet, yani beş yüz lirayla yani iki artı bir, üç artı bir, bir artı bir daireler ve buradaki muhitine göre de tabii değişmektedir.
Ama Türkiye'de bir şehirde oturmak şu anda aşağı yukarı otuz bine eşit.
Bu Türkiye'de aynı. Değişen bir şey yok. Yani aşağı yukarı birebir aynı diyebiliriz. Ev kirası için yalnız. Mesela diğer şeyler için mesela ama buradaki gelir seviyesine oranla burada leva bir leva sıfır altmış sıfır seksen stotinka kullanılıyor. Mesela küçük rakamlar hala kullanılıyor. Ee, bizdeki gibi burada enflasyon artışı diye çok hissedilmiyor.
No problem.
Yıllık enflasyon yanlış bilmiyorsam iki nokta yedi mi iki nokta dört mi öyle bir şey. O yüzden sadece bildiğim yıl başında sıfır nokta yirmi kuruşluk bir artış oldu. Bir de yıl sonuna kadar kahve üzerinden konuşayım veya bir ekmek fiyatı üzerinden konuşayım. Yıl sonuna kadar aynı fiyat gidecek. Mesela burada bir satın alırken bir şeyi millet insanlar onun kaç para olduğunu daha oraya markete gitmeden bilebiliyorlar kaç para olduğunu. Çünkü fiyatlar aynı kalıyor. Değişmiyor. Günden güne değişen bir şey değil. Ekonomi açıdan insanlar burada ortalama iki bin ile dört bin lira arasında alıyorlar. Bir gelir seviyesi açısından yaşam için burada yeterli bir para. Gerçekten.
Abi buradaki asgari ücretin kaç lira olduğunu biliyor musun?
Aşağı yukarı bin ile bin beş yüz lira arasında bir şey.
bin beş yüz leva.
bin lira az bir miktar. Yani bin lira bu kirası olan insan için gerçekten karşılayamaz. Ek yaptığı
Peki asgari ücret bu şekilde gözüküyor ama kimse bin levaya çalışmıyor, öyle diyelim değil mi?
çalışmıyor. Tabii ki en az bin iki bin liradan aşağı çalışan yok aşağı yukarı.
Yok.
Veya ona yakın rakamları çalışıyorlar. Ki çoğu da eşli karşılığı iki kişi çalışıyor. İki kişi çalıştığı zaman zaten karşılıklı olarak yani bu hayli hayli bir haneye yeterli bir gelir düzeyi diyebiliriz yani buna.
Abi Türkiye ile aynı paralel olduğunu söylediniz ama ya örneğin e, Türkiye'de deniz kıyısında olan bir ilde an itibariyle bir artı birin e, on iki bin liraya tutulabileceğine inanmıyorum ben.
Ben e, normal yerler için, daha doğrusu benim Biga'da yaşadığımla şuradaki yaşadığımı karşılaştırırım. Tabii ki o burası için dedim ki, yani burada dedim ki e, bölgeye göre, şehre göre, şehrin muhitine göre farklar gösteriyor.
Biga bir ilçe
Mutlaka o tabii ki. Yani aynı. Ben sadece kendi yaşadığım bölgeye göre söyledim birebir. Dediğiniz gibi Antalya veya deniz turistik yerler tabii ki farklı.
ya da Çanakkale düşünün. Çanakkale merkezde.
Çanakkale'de biraz daha farklı ama burada denize yakın yerler daha yukarı. bin beş yüz iki bin liraya kadar tabii yerin durumuna göre, evin konumuna göre, evin şekline göre değişebilmektedir. Evet.
Evet. Bulgaristan'daki ev fiyatları, konut fiyatları ile ilgili de bilgi verir misiniz bize?
Burada evler Varna özellikle e, konut satışı açısından e, pahalı bir yer. Mesela örnek vereyim, bir artı birler yüz bin eurodan başlıyor yukarıya.
Şehir merkezinden bahsediyorsunuz değil mi?
Şehir merkezi, köyler hariç tabii şehir merkezinden bahsediyorum. E, köylerde biraz daha uygun ama burada köylerin biçimleri de çok güzel. Çoğu çok temiz ve bahçeli nizamda yapıların şekli. İş yeri çok yok köylerde. Tamamen e, doğal, temiz bir halde e, konutların yapılışına o şekilde izin veriyorlar. Şehir merkezinde mesela bir e, oto için garaj, otopark e, satın alma yetmiş beş bin eurodan başlıyor. Dört duvar dediğimiz. O yüzden yani diğer şehirlere nazaran Varna biraz daha pahalı bu konuda. Konut fiyatları ve Varna yine başka bir şey söyleyeyim. Varna e, son bir yıl içinde inşaat, yeni inşaat yapılması konusunda e, son derece hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Evet.
Abi son olarak şunu söyleyeceğim. Ee, sabahtan beri geziyoruz. Ee, gerçekten etrafımızda gezdiğimiz yerlerde e, sokakların temizliği özellikle dikkatimizi çekiyor. Bu noktada ne söylemek istersiniz? Ne anlatmak istersiniz?
Burada insanlar yine her şey dediğim gibi kurallara son derece uyumlu. Son derece dikkat ediyorlar ve birbirlerini de ikaz ediyorlar. Bir yanlış yaptığın zaman son derece tepki gösteriyorlar. Mesela yolda yol trafik akışı içinde bir yanlış yaptığınızda müthiş tepki gösteriyorlar. Hata etme diyor. Benim hakkıma giremezsin diyor. Aynen o şekilde. Ha, birbirine son derece saygılı ama kuralları ihlal ettiğinizde son derece tepki verebiliyorlar. Bu ne oluyor? Mesela bir bisiklet yolu vardır, bir yaya yolu vardır. Bisiklet yolunda bir yayayı göremezsiniz. Yolun üstünde trafiğin akışı olduğu yerde bariyer, orta bariyer yoktur ama karşıdan karşıya kimseyi geçtiğini göremezsiniz. Herkes alt geçitleri, üst geçitleri kullanır. Bu şekilde. Dediğim gibi insanlar kurallara saygılı ve herkes özgürce, rahatça yaşamaktadır. Bunun sonucu olarak da insanlar dediğim gibi relax, relax, herkes rahat, özgür bir yer. Evet.
İrfan abi, son olarak Bulgaristan'daki yaşamla ilgili değinmek istediğiniz, aktarmak istediğiniz herhangi bir şey varsa buyurun abi.
Var. Evet, güzel bir soru. Kültürle ilgili aktarayım. Mesela bizim atalarımız yüz kırk yıl önce gelmiş buradan Türkiye'ye. Burası dediğim yer yine Rodoplardan, yani Güney Bulgaristan. E, atalarımız yüz kırk yıl önce e, hani toplu bir şekilde gelmişler. Yurtumuz dediğimiz yerlere, Türkiye'nin farklı bölgelerine aşağı yukarı yirmi iki il üç yüze yakın köy diye bildiğimiz Türkiye'de Pomak köyümüz var. Ben Pomaklar için söylüyorum.
Evet.
Tabii ki diğer muhacirler var, diğerleri var, Kumuklar var. Bu ben sadece kendi adıma Pomaklar için e, konuşmak isteyeyim. Getirdikleri kültür buradaki kültürle neredeyse aynı kültür. Çok mesela ortak yönlerimiz var. Mesela Bulgaristan'da kültürel elbiseleri, folklor ekiplerinin giydikleri mendil kısmı, aşağı sarkıttıkları mendil kısmı bizdekiyle şu anda neredeyse aynı. Birebir aynı. Elbiseler çoğu tutuyor. Buradaki Bulgaristan'daki kültürel elbiseler şu anda biraz değişiklik göstermiş olabilir. Ama buradan Bulgaristan'dan gelen Türkiye gruplar Molya, molya lütfen.
Moli, Moli.
Molya, ne problem. Ee, geldikleri zaman e, Pomak köylerine götürüyoruz. Orada konuşan teyzelerimizle konuşturuyoruz onları. İnanır mısınız çok şaşırıyorlar. Diyorlar ki biz zamanda geriye gitmiş gibi kendimizi hissettik. Çünkü neden? yüz kırk yıl öncenin Pomakçasını karşılar. Yani kendilerinin eski dilini karşılarında görüyorlar. Ve hala da Pomakçanın, yani daha doğrusu Bulgarcanın konuşulduğunu görüyorlar. Bunu çok ilginç onlar için. E bizim için de ilginç. Şimdi gelen bu insanlar konuşturuyoruz, karşılıklı tanışıyoruz. Yani geçmiş ile gelecekte bağlantı bir köprü kurmuş oluyoruz. Gerçekten bu çok ilginç. Şimdi Bulgaristan'daki kültür yapısıyla bu Türkiye'deki kültür yapısı hakikaten çok farklı. Yani e, bizim inanç şeklimiz, tabii biz Müslüman ülkeyiz. Bulgaristan'ın e, Hristiyan bir ülke olmasına rağmen çok Müslüman var burada. Türkçe konuşanlar çok var burada. Türkler mesela, Romanlar, Muhacirler ve Türkler dediğimiz burada gerçekten Türkçe konuşan.
Moli.
E, Molya lütfen, lütfen, ne problem.
Moli, Moje, Moje.
E, konuşan insanlarımız var. E, Türkçeyi konuşuyorlar, Bulgarcayı konuşuyorlar. Burada Bulgarcanın birkaç lehçesi var. Şöyle söyleyeyim. Bir Filibe'de konuşulan Bulgarca ile e, Varna'da konuşulan Bulgarca bayağı bir farklılıklar var. E, ben Filibe, daha doğrusu Rodoplar'da, Güney Bulgaristan'da çok iyi anlaştığım halde buraya ilk geldiğimde biraz zorluk çektim o konuda. Ama sonradan açtım bu durumu tabii. İnsan yaşayınca içinde, birebir yaşayınca bazı şeyler aşıyor. Bu sıkıntı. Yeter ki bir temel olsun. Temel olduktan sonra bunda bir sorun yok. Ee,
Kaldı ki Türkiye'de de Karadeniz'de ya da Doğu Anadolu'da konuşulan Türkçe biçimi biraz daha, evet, söylem biçimleri farklı ya da bazı konularla ilgili evet farklı deyimler kullanılıyor.
aynen öyle. Aynen öyle. Tabii lehçe farkı dediğimiz olay bu. Tabii. Evet. Lehçe mesela bir Lazca ile, Ege şivesiyle, Akdeniz şivesiyle farklı. İç Anadolu'daki şive tabii ki farklı. Aynı burada da Bulgarca'da aynı söz konusu. Yani güzel bir ülke, son derece kültürlerine bağlı bir ülke.
Evet.
Burada Türkler var, Romanlar var, e, Pomaklar var. E, dört etnik köken var burada.
Evet.
Evet. Ve bunlar e, tabii ki bunları günlük hayatta hissedemezsiniz. Ancak birebir konuştuğunuz zaman mesela Türklerle görüşüyorlar, Türkçe konuşuyorlar. Romanlar da Türkçe konuşuyorlar. Fakat Bulgarlar ve Pomaklar Türkçe konuşmuyor. Tamamen Bulgarca konuşuyorlar. Yani bu ayrıntı var. Ama Müslümanlık konusunda, Hristiyanlık konusunda burada Pomaklar son derece dinlerine bağlı. Birebir dini yaşıyorlar, güzel yaşıyorlar. Ramazan'da her gün iftarlar veriyorlar, camileri dolduruyorlar. Birebir hınca hınca camileri dolduruyorlar. Yani böyle etnik farklı kültür farkları var burada. İnanç farkları var. Bu hayatın akışı içinde olması gereken olan bir şey tabii ki yani. Normal.
Evet, burada gelen geçeni biraz rahatsız ediyoruz ama açıkçası şöyle, yani sizlerle söyleşi esnasında biz buradaki doğal hayatı, doğal akışı da e, çekmek istiyoruz, dahil etmek istiyoruz.
Hiç sıkıntı yok onlar. Evet.
İşte bakın gençler bu şekilde gezebiliyorlar burada. Çok rahatlar.
Evet, herkes özgürce gezebiliyor burada. Burada sıkıntı yok. Kimse kimseye bir şey demez. Her halükarda hiçbir şey kimse hiç müdahale etmez.
Evet.
Etmesi söz konusu değil. Evet.
Ben burada bir tek bir kez daha söylüyorum. Ee, Bulgaristan hükümetine, Bulgaristan ülkesine çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Buradaki e, şartları uyum sağlayanlara kapılarını açmaktadır. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Güzel ülkelerinde bizi barındırdıkları için, bize burada yaşama izni verdikleri için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Evet abi, güzel bir söyleyişi oldu. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol, var ol abi. Yani her şeyden ziyade söyleyişiyle birlikte bizi misafir ettiğiniz için, bizi davet ettiniz buraya açıkçası. Sizin özellikle sizin hayatınızı, yaşam biçiminizi çekmek üzere geldik buraya. Ee, bizi de misafir ettiniz. Ee, bugün kalacağız, yarın kalacağız sizde. Sonrasında e, bakacağız artık duruma.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Bu ne demek ya?
Ben de teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun, var olun.
Kapımız herkes. Biz misafir bir milletiz. Misafiri severiz. Misafiri ağırlamayı özen gösteririz, severiz. Yani sonuçta insanız. İnsanların doğasında olan bir şey, olması gereken bir şey. Allah hepimizden önce sağlık versin.
Evet.
Ondan sonra huzur versin. Başka ne diyelim?
Abi bizler de e, bu ülkede, yani sonradan geldiniz ama çok sevdiğiniz diyelim. Doğru mu?
Doğru.
E, sonradan geldiniz ve çok sevdiğiniz bu ülkede sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler, yaşamlar diliyoruz sizlere.
Evet. Ben son olarak son olarak Rodoplar'da benim her davetime icabet eden Rudozem'deki e, arkadaşlarım Katya Hanım'a, ondan sonra Madan'daki Desislava Hanım'a, eşlerine, çocuklarına, oradaki diğer arkadaşlarıma, e, Smolyon'daki arkadaşlarıma, Filibe'deki arkadaşlarıma, Trigrad'daki Hamit arkadaşımıza ve onun getirdiği gruplara sonsuz teşekkür ediyorum.
Umarım, tabii.
Her davet ettiğimde ülkemize e, resmi davetli olarak, kendi e, e, kurumlarından da izin alarak, kesinlikle red etmeyerek geliyorlar. Ben onlara buradan sonsuz teşekkürlerimi söylüyorum. E, teşekkür ediyorum bir kez daha. Sağlıklı, huzur dolu günler diyorum.
Görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Çok sağ ol. Eyvallah abi. Ben de kameramı çeviriyorum. Evet, buradaki videoyu ya da bugünlük olan kısmını sona erdirelim. İzlediğiniz videomuzda ilgili yorum ve beğeni yapmanızı, yorum ve beğeni yaptıktan sonra eğer abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Bu ricamızı tekrarladıktan sonra sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve tekrar görüşmek üzere diyoruz. Bulgaristan'ın Varna şehrinden selamlar.